Selamlar herkese, yine ben. Enes Batur mevzusunu artık birçoğunuz öğrendiniz diye düşünüyorum. Fırat bu konu hakkında zaten bir video yapmış ve orada bilinmeyen tüm detayları insanlara aktarmış. Yine de bu videoya başlamadan önce şunu söylemekte fayda var. Fırat benim bildiğim kadarıyla videosunda anlattığı şeyleri anlatmadan önce karşı tarafın ailesinden izin aldı ki zaten videoda anlattığı bazı şeyleri de onlardan öğrenmiş. Ama yine de ben bazı şeyleri Enes'in ağzından duymak istiyorum ve bu nedenle bazı konulara hiç girmeyeceğim ve hastalığından da halen daha bir iddia olarak bahsedeceğim. Çünkü konu son derece hassas bir konu ve açıkçası yanlış bir yorum yapmak da istemiyorum. Zaten bir önceki videomda da söylemiştim yani Enes'in üzerine gitmek istemiyorum diye. Hatta o videoda bana kızanlar olmuştu işte Enes Batur'dan mı korkuyorsun sen, niye yaptıkları şeylere bu kadar hafif yorumlar yapıyorsun falan diye. Ancak daha önce de belirttiğim gibi. Neyse, ne demiştik? Psikoz demiştik. Yani anlayacağınız Enes Batur da buna benzer şeyler yaşıyor olabilir. Ben artık ciddi anlamda bir şey olmasından endişe duyuyorum. Zaten o yüzden bu konuyu konuşurken çok da fazla üstüne gitmemeye çalışıyorum. Diğer yorum yapan insanlara nazaran Enes Batur'un üzerine fazla gitmeme sebebim her zaman buydu. Enes'in psikoz geçirdiğini düşünüyordum ki bunu videomun bir yerinde de söylemiştim zaten. Ve evet, haklı çıktım gibi görünüyor. Sebebi bir şey kullandığından mıdır yoksa ağır travmalarından dolayı mıdır bilinmez. Çünkü psikozun birden fazla sebebi var. Ancak ne olursa olsun Enes'in yaptığı hareketlerden yola çıkacak olursak eğer ruh halinin özellikle son zamanlarda iyi olmadığı her yanından belliydi. Bu yüzden de eski sevgilisi Başak hakkında söyledikleri her ne kadar taciz niteliğinde de olsa, bu söylemler iğrenç dahi olsa evet bunlar çok rezil açıklamalar. Fakat eğer hastaysa bu kadar da fazla üstüne gitmenin bir manası yok diye bir yorum yapmıştım. Herkes beni o yorumumdan dolayı linçledi ve Enes'ten korktuğumu falan düşündüler. Ancak ben olaya tamamen gerçekçi yaklaşmaya çalışmıştım ve bunun sonucunda da artık vicdanım çok rahat. Tabii ki bildiğim bazı şeyler de vardı bu arada. Onları o zamanlarda anlatmadım ki şu anda da anlatmayacağım. Ancak insanlar da aşağı yukarı bunların zaten ne olduğunu anlamış. Çünkü şu an gördüğüm kadarıyla nihayet insanlar da bu konuda benimle aynı düşünüyorlar ve Enes'in gereksiz üzerine gidildiği kanısına varmışlar. Nitekim öyle de olmuştu zaten. Enes Batur bu zamana kadar yaptığı her hamlesiyle sosyal medyada çok ağır bir şekilde eleştirilmişti. Hatta bazı yakın arkadaşları tarafından çok büyük dost kazıkları da yemişti. Yalan yok, bazı hareketlerini elbette ben de eleştirdim ki halen daha eleştirdiğim şeyleri var ancak savunduğum kısımlarda her zaman oldu. Yani alkol içti diye de bazı salaklar gibi üzerine gitmedim mesela. Oğlum alkol içti diye bir insan linç edilip bir de üstüne tutuklanması talep edilir mi lan? Siz iyi misiniz ya? Bu anlattıklarım belki size abartı gibi geliyor ancak Enes cidden bir dönem bunları yaşamış bir isim. Hataları da oldu, doğru yaptığı şeyler de oldu ancak her olayda bu adam doğrusunda da yanlışında da sosyal medyadan büyük bir tepki görmeyi başardı. Bu da elbette belki de Enes'in şu anki haline bürünmesinin en büyük sebeplerinden biri.
Zamanında en zirvedeyken herkes Enes'im de Enes'im diye gezerken adam düşüşe geçmeye başlayınca elinden tutup kaldırmak yerine herkes düşene bir tekme atmayı tercih etti. Bu da sosyal medyanın aslında ne kadar ikiyüzlü olduğunu bizlere açıkça gösteriyor. Çünkü insanlar o an trend olan şey neyse ona göre hareket ediyorlar. O dönemlerde de Enes'i linçlemek, Enes'e laf söylemek bayağı bir trendti. Şu an ise durum çok farklı. Hatta daha üç hafta önce Enes'e videomun altında ağır küfürler eden adamlar bugün gelmiş yorumlara ya çok üzüldüm, adam hastaymış, değerini bilemedik falan yazıyorlar. Birader sen ciddi misin yani? Ulan adam hasta olduğunu daha nasıl belli etsin? Bakın eyvallah, en başlarda benim de acaba ilgimi çekmeye çalışıyor diye düşündüğüm olmuştu. Fakat belli bir süreden sonra artık o kadar enteresan paylaşımlar yaptı ki yani bunu artık ilgi çekmeye çalışıyordum diyerek döndüremezdi. Bariz bir şekilde bir derdi olduğu ortadaydı. Ha Enes'in burada hiç mi hatası yok? Tabii ki de var. Enes her zaman saf bir insandı. Özellikle son zamanlarda etrafında sırf parası ve ünü için Enes'le arkadaşlık yapan bir sürü insan vardı ki bence Enes de bunun farkındaydı fakat çok da umursamadı. Öyle ki Enes'in son zamanlarda ilişki yaşadığı bazı insanlar bile Enes'in arkasından eee tatilimiz bok gibiydi, adam akıllı tatile bile çıkamadık diyerek Enes'i eleştirdiler. Şu cümlenin bile ne kadar ezikçe olduğunu anlatmama gerek yok sanırım. Yani kadın açık açık Enes'le şanı ve şöhreti için birliktelik yaşadığını iğrenç bir dille sosyal medyada anlatmış. Ve buradan Enes Batur'u bildiğiniz linç ettirmeye çalışmış. Ancak Enes buna rağmen halen daha bu tarz insanlara güvenmeye ve çevresinde barındırmaya devam etti. Bu da elbette tamamen kendi hatasıydı. Fakat burada Enes'in kötü bir niyeti yoktu aslında. Bu nedenle adama kızamıyorum yani bu sadece onun çok saf olmasından kaynaklı yaptığı bir şey. Haliyle bu kadar çok şey yaşadıktan sonra psikoz gibi bir hastalıkla mücadele ediyor olması beni pek de şaşırtmadı. Bunu zaten daha önce tahmin etmiştim. Ancak insanların anlamadığı şey şu. Psikoz dediğimiz şey kişinin gerçeklikle temasının kısmen veya geçici olarak bozulmasıdır. Yani kişi gerçek olmayan sesler ve görüntüler görür. Bazen takip edildiğine inanır, bazense herkesin ona düşman olduğunu düşünür. Geçtiğimiz günlerde Enes Batur mesela Turgut Ekim hakkında böyle bir story atmıştı. İlla ki hatırlarsınız. İşte bunun sebebi tam olarak buydu zaten. Adam kendi ailesini düşman olarak görüyor. Bunu hatta bir videomda anlatmıştım bir ara. Benim bir arkadaşım da maalesef psikoz atağı geçirmişti ve o dönemlerde kendi ailesinin dahi onu öldürme planı yaptığını falan anlatıyordu bana. Hatta ben belki kafasında beni de düşman olarak tanımlar diye korktuğum için çocuğa psikolojik olarak destek verirken bile çok temkinli ve tedirgin yaklaşıyordum. Çünkü bu hastalıkla boğuşan birine psikolojik destek vermek önemli. Nitekim bu işe de yaradı zaten. İlaç tedavileri sonrası bu illetten kendisi tamamen kurtuldu. Ancak Enes Batur halen daha bu durumdan müzdarip. Çünkü insanlardan destek göremiyor. Herkes halen daha adamı yaptığı şeylerden, attığı storylerden falan linç etmeye çalıştığı için belki de adam iyileşecek zamanı bir türlü bulamıyor. Mesela Orkun'un eşi hakkında şöyle bir story atmıştı. Bundan dolayı adamı yerden yere vurdular. Abicim evet çok iğrenç bir story. Bunun ben de farkındayım. Ancak adam iyi değil lan, siz bunun neyini anlamıyorsunuz yani?
Neyse ki bazı insanlar durumu anlayabilmiş ama. Mesela bir storiesinde vıtıcına falan da bayağı bir küfür etmiş. Fakat adam buna karşın Enes Batur'a saçma sapan küfürler etmek yerine umarım tedavi edilir, üzülüyorum deyip geçmiş. Olması gereken de zaten bu yani, çünkü bu ciddi bir hastalık. Hatta sizlere şöyle söyleyeyim, bazı durumlarda mesela T C K otuz ikiye göre kişi akıl hastalığı nedeniyle bir suç işlerse, bu tabii o an akıl sağlığının ne kadar etkilendiğine bağlı olarak değişir. Suçu işleyen kişi ya cezada önemli ölçüde indirim alır ya da duruma göre hiçbir ceza almaz, sadece tedavi altına alınır. Bu tabii ki hem işlediği suçun büyüklüğüne göre hem de o anki akıl sağlığı durumuna göre değişen bir şey. Fakat dikkatinizi çekmek istediğim şey şu. Hukukta bile bu durum böyleyken insanların bu adamı şu an yaptığı paylaşımlardan dolayı bu kadar fazla linçlemesi bana gerçekten abartı geliyor ya. Adam bile isteye bunları paylaşmıyor yani. Aslında bu paylaşımları Enes değil de bir başkası yapıyor gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu hastalık böyle bir şey. Elbette ben bir doktor değilim. Sadece bir podcast kanalıyım. Ancak bu konu hakkında video çekeceğim için de konuyu sizlere sunmadan önce haftalarca psikoz üzerine araştırmalar yaptım. Ve doktor arkadaşlarıma da bu bilgileri teyit ettirdim. Ki biliyorsunuz zaten kendi arkadaşımın da zamanında başına gelmişti. Bu sebeple artık yeterince bilgiye sahip olduğumu düşünüyorum şahsen. Ve o nedenle diyorum ki dostlarım, rica ediyorum yapmayın. Sosyal medyanın gazına gelip de bu adama ağza alınmayacak küfürler etmeyin. Şu an hali hazırda bununla mücadele eden bir adamın daha da üzerine gidip de daha kötüye gitmesine vesile olmayın. Günün birinde gerçekten bu yaptıklarınızdan dolayı çok pişman olabilirsiniz. Tabii ki vicdanınız varsa. Enes'i sevmeyebilirsiniz, bazı hareketlerini eleştirebilirsiniz. Bunda herhangi bir sorun yok. Kimse size Enes fanboyu olun demiyor zaten. Ancak birazcık vicdanınız varsa, karşınızdaki sevmediğiniz bir kişi dahi olsa şu an nasıl olsa en zayıf halinde diye düşünerek düşene bir tekme de siz vurmazsınız diye umuyorum. Çünkü defalarca kez söylediğim gibi adam şu an yaptıklarının farkında değil. Ve eğri oturalım doğru konuşalım. Evet, eleştireceğimiz bazı noktalar oldu. Mesela bazı içerikleri kötüdür bana göre ki benim içeriklerim de mesela bazı insanlara göre kötüdür, eyvallah. Fakat şöyle oturup düşününce Enes'in kimseye doğrudan bir zararı olmadı lan. Yani Enes bu kadar fazla üstüne gitmemiz için herhangi bir şey yapmadı yani bu zamana kadar. Şu an belki akıl sağlığı yerinde olmamasına rağmen Enes halen daha birçok yayıncıdan ve YouTuber'dan daha karakterli. Siz düşünün yani, ben daha ne söyleyeyim. O yüzden tüm içtenliğimle söylüyorum, Enes umarım en kısa sürede sağlığına kavuşursun ve aramıza geri dönersin. Ve sizlerden tekrardan rica ediyorum dostlarım. Enes gelecekte nasıl bir paylaşım yaparsa yapsın ağır bir tepki vermeyin. Çünkü konu gerçekten çok ciddi. Anlatmadığım bazı şeyler de var bu arada ki bunları hiçbir zaman anlatmayacağım. Fakat buradaki olay sadece geçmişte izlediğiniz bir YouTuber değil. Bir insanın akıl sağlığı söz konusu burada. Yeter ki iyileşsin. İyileştikten sonra ne söylemek istiyorsanız söylersiniz. Her şeyin bir zamanı var. Sizlerden tek ricam bu sürece saygı göstermeniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.